Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Güzel oyuncu Meryem Üzerli'den yeni görüntüler geldi. İkinci çocuğunu kucağına almak için gün sayan Meryem Üzerli, karnı burnunda pozlarını kendi Instagram hesabından paylaştı. Ve kısa sürede paylaşıma yüzlerce beğeni ve yorum geldi. Kimi gelir şimdi ahiret bekçileri dedi, kim ise babası kim diye sordu. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.